Bugün sekiz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, ben Derya Efe. Haftanın ilk gününde Avrupa Haber'le karşınızdayım. Bültenimize sıcak gelişmelerle hemen başlayalım. Değerli izleyenler, Gazze'de yapılan soykırıma en sert tepkiyi gösteren Avrupa ülkelerinden biri olan İspanya tarihi bir adım attı ve İsrail'e yaptırım uygulama kararı aldı. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Gazze'deki soykırımı durdurmak için İsrail'e karşı dokuz maddelik yaptırım paketi uygulayacaklarını açıkladı. Yaptırım paketinde İsrail'e silah ambargosu uygulanmasıyla İsrail hükümeti üyelerinin İspanya'ya girişinin yasaklanması da yer alıyor.
İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Madrid'deki Başbakanlık binasında İsrail'e yaptırım paketini açıkladı. Başbakan Sanchez konuşmasına İsrail'in Gazze'de işlediği soykırıma karşı dokuz maddelik yaptırım kararı aldık ifadeleriyle başladı.
El Gobierno de España ha decidido dar un paso más y poner en marcha de forma inmediata nueve acciones adicionales para detener el genocidio en Gaza, para perseguir a sus ejecutores y para apoyar a la población palestina.
Sanchez yaptığı açıklamada, İspanya olarak tek başımıza İsrail'in saldırılarını durduramayız, atom bombamız, uçak gemilerimiz, büyük petrol yataklarımız yok ama bu İsrail'i durdurmayı denemeyi bırakacağımız anlamına gelmiyor dedi.
La primera es la aprobación urgente de un Real Decreto Ley que consolide jurídicamente el embargo de armas a Israel, que venimos aplicando ya de facto desde octubre del año dos mil veintitrés y que establezca la prohibición legal y permanente de comprar y vender armamento, munición y equipamiento militar a Israel.
İsrail'in Gazze'de yaptıkları bir savunma değildir, savunmasız bir halkı yok etmektir diyen Sanchez, İspanya olarak tek başımıza İsrail'in saldırılarını durduramayız dedi. İspanya'nın İsrail'e uygulayacağı yaptırımda ilk adım olarak silah ambargosu yasal düzenlemeyle kalıcı hale getirilecek.
Junto con este embargo, la prohibición del tránsito por parte o por los puertos españoles a todos los barcos que transporten combustibles destinados a las Fuerzas Armadas iraníes.
İsrail'e silah, mühimmat ve askeri teçhizat satışı tamamen yasaklanacak. İsrail ordusuna yakıt taşıyan gemi ve uçakların İspanya'dan geçişi engellenecek. İsrail Başbakanı Netanyahu dahil Gazze'deki saldırılardan sorumlu görülen kişilerin İspanya'ya girişi yasaklanacak.
La tercera, la denegación de entrada al espacio aéreo español todas aquellas aeronaves del Estado que transporten material de defensa destinado a Israel.
Filistin topraklarından gasp edilmiş ürünlerin ithalatı durdurulacak, Filistin'le işbirliği arttırılacak ve Gazze'ye insani yardım yüz elli milyon avroya çıkarılacak.
La prohibición de acceder a territorio español a todas aquellas personas que participen de forma directa en el genocidio es la prohibición de la importación de productos provenientes de los asentamientos ilegales.
İspanya'da Başbakan Sanchez'in açıkladığı İsrail'e yaptırımların yarın yapılacak Bakanlar Kurulu toplantısında onaylanarak yürürlüğe girmesi bekleniyor.
Avrupa'nın birçok başkentinde halk İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek için meydanlara indi. Gösterilerde Filistin'e destek mesajları verilirken İsrail'e yaptırım uygulanması talep edildi. On binlerce kişinin katıldığı eylemler geniş güvenlik önlemleri altında olaysız bir şekilde sona erdi.
Avrupa halklarının Filistin'le dayanışma direnişi sürüyor, İsrail karşıtı protestolar çığ gibi büyüyor. Avrupa'nın pek çok ülkesinde halk meydanlara indi, işgal güçlerinin kanlı saldırılarını protesto etti. Almanya'nın başkenti Berlin'de Filistin'e destek amacıyla gösteri düzenlendi. Filistin Milli Marşı'nın okunmasıyla başlayan gösteride Gazze'de açlık çeken çocukların fotoğraflarının üzerine Filistin özgür olacak ve aşırı sağcı Büyük İsrail'e hayır yazan döviz ve pankartlar taşındı.
İsrail karşıtı sloganlar atan göstericiler İsrail'e destek veren Alman hükümetini de protesto etti. Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı gösteri olaysız sona erdi. Fransa'nın başkenti Paris'te de binlerce kişi Gazze'deki soykırımın sona ermesi talebiyle gösteri düzenledi. Ellerinde Filistin bayrakları olan göstericiler Paris'in simgesel Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya geldi. Gazze, Paris seninle ve Yaşasın Filistin direnişi sloganları atan binlerce gösterici İsrail'in Gazze'deki soykırımına son vermesini istedi. Paris hükümetinin Tel Aviv hükümetine karşı yaptırım kararları almasını talep eden göstericiler, İsrail'i destekleyen uluslararası markalara karşı boykot çağrısında bulundu. Gazze'lilerin karşı karşıya olduğu kıtlık durumuna dikkati çekmek isteyen bazı göstericiler omuzlarında temsili un çuvalı taşıdı. İngiltere'nin başkenti Londra'da Filistin destekçisi binlerce kişi İngiliz hükümetini protesto etmek için sokağa döküldü. Polisin gözaltı tehditlerine aldırış etmeyen göstericiler, İsrail'e işbirliği yapan şirketlere yönelik eylemleriyle tanınan Filistin Hareketi grubunun yasaklı örgüt listesine alınmasına tepki gösterdi. İsrail'in kanlı saldırılarını protesto eden eylemciler direniş göstermeden polisin kendilerini gözaltına almasını bekledi. Polis destek eyleminde sekiz yüz doksan kişiyi gözaltına aldı. Londra'nın yanı sıra Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast ve İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da da benzer gösteriler düzenlendi. Belçika'da da on binlerce kişi Filistin'e destek için yürüdü. Avrupa hükümetlerinden İsrail'e karşı kırmızı çizgi çekmelerini ve yaptırım uygulamalarını istedi. Avrupa Birliği'nin kalbi Brüksel sokaklarında yürüyen eylemciler ellerinde Filistin'i yok etmek istediğiniz ama hepimiz Filistinli olduk ve soykırımı durdurun yazılı dövizler taşıdı. Gösteriye yüz otuz bine yakın kişinin katıldığı belirtildi. Öte yandan Brüksel'de yüzlerce motosiklet sürücüsü de konvoy oluşturarak Filistin'e destek gösterisi düzenledi. Gösteriye Belçika'nın yanı sıra Hollanda, Almanya ve Fransa'dan katılan motorcular kentteki ana caddeler üzerinden Kuzey Tren İstasyonu'na kadar Filistin bayrakları taşıyıp korna çaldı. İsveç'in başkenti Stockholm'de yüzlerce kişi İsrail'in Gazze'ye yönelik işgal planını protesto etti. Hükümetin Tel Aviv yönetiminin Gazze'deki işgaline karşı sessiz kaldığı ifade edilen protestoda İsrail'in bütün halkı cezalandırarak soykırım suçu işlediğine vurgu yapıldı.
İsrail Başbakanı Netanyahu, Gazze'yi işgal planı kapsamında saldırılarını artıracaklarını duyurdu. Gazze'deki yüz bin Filistinliyi zorla yerlerinden ettiklerini söyleyen Netanyahu, bir kez daha Gazze'yi tümüyle işgal edecekleri tehdidinde bulundu.
İsrail Başbakanı Netanyahu, Gazze ile ilgili tehditler içeren açıklamalar yaptı. Kabine toplantısı öncesi Gazze'ye düzenlenen saldırılar hakkında konuşan İsrail Başbakanı Netanyahu, Gazze'nin tümünü işgal edeceklerini ve saldırıları şiddetlendireceklerini açıkladı.
אנחנו בודקים את הכיוונים בפאתי העיר עזה ובתוך העיר עזה. אנחנו מחסלים מחבלים, מחבלי נוח'בה, שנטלו חלק משמעותי בטבח שאנחנו מחסלים מגדלי טרור מופללים, ואנחנו הקמנו עוד מרחב הומניטרי לאפשר לאוכלוסייה האזרחית בעזה לצאת למקום מבטחים וגם לקבל שם את הסיוע ההומניטרי.
Gazze kentinden yüz bin Filistinliyi sürgün ettiklerini belirten Netanyahu, devreye soktukları işgal planı çerçevesinde saldırılarını hem kent merkezinde hem de dış mahallelerinde şiddetlendireceklerini kaydetti. İran, Hamas, Hizbullah ve Husilere ağır darbeler indirdiklerini, Suriye'de Esed rejiminin devrilmesini sağladıklarını da öne süren Netanyahu, Gazze'de saldırıları ancak Hamas'ın ortadan kaldırılması ve tüm İsrailli esirlerin serbest kalması şartıyla sona erdireceğini bildirdi.
בינתיים יצאו מעזה כמאה אלף איש. החמאס מנסה לעשות הכל כדי שלא יצאו, ויישארו שם כדי שיהוו עבורו מגן אנושי. אם אני צריך לבחור
Bu arada İsrail işgal ettiği Golan Tepelerine askeri üs kurdu. İsrail ordusu tarafından yapılan açıklamada işgal altındaki Golan Tepelerinde Lübnan Tesisi adı verilen askeri eğitim kampı kurulduğu bildirildi. Açıklamada tesisin Lübnan cephesindeki zorlu arazi koşullarının dağlık ve karmaşık alanları tahkim edilmiş bölgelere benzeyecek şekilde tasarlandığı belirtildi. Ayrıca askeri eğitimlerin eş zamanlı operasyonlarla yapılabileceği tatbikatlarında burada yürütüleceği belirtildi. Kampta tek katlı evler, çok katlı binalar, dar geçitler, tüneller ve sıkışık yerleşim alanları bulunuyor. Lübnan Tesisi adlı askeri kampta geçen hafta ilk saha tatbikatının yapıldığı aktarılırken, tatbikata yedinci ve dört yüz birinci Tugaylardan birliklerle komando okulundan askerlerin katıldığı kaydedildi. İsrail ile Lübnan arasında yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dörtte yürürlüğe giren ateşkese rağmen İsrail ordusu Lübnan'ın güneyine neredeyse her gün hava ve kara saldırıları düzenliyor. İsrail ordusu Lübnan'ın güneyinden kısmi çekilme gerçekleştirse de son çatışmalarda ele geçirdiği beş stratejik tepedeki işgalini sürdürüyor.
Hollanda'nın idari başkenti Lahey'de hükümetin önerdiği yeni sığınma yasa tasarısı geniş çaplı protestolara neden oldu. Göstericiler tasarının sığınmacı haklarını kısıtladığını savunarak hükümeti geri adım atmaya çağırdı. Tasarı barınma imkanlarının sınırlandırılması ve aile birleşimi şartlarının sıkılaştırılması gibi düzenlemeler içeriyor.
Hollanda'nın idari başkenti Lahey'de hükümetin önerdiği yeni sığınma yasa tasarısı geniş çaplı protestolara yol açtı.
Hoort in de geschiedenisboeken en niet op straat!
Parlamento binası önünde toplanan yüzlerce gösterici tasarının göçmen ve sığınmacı haklarını kısıtlayacağını savunarak hükümete geri adım atma çağrısında bulundu.
Protestocular ellerinde insan hakları herkes içindir, sığınma bir haktır ve ırkçılığa hayır yazılı dövizler taşıdı. Gösteriye insan hakları savunucuları, bazı muhalefet partisi temsilcileri ve sığınmacı destekleme grupları da katıldı. Tasarı, sığınmacılara yönelik barınma imkanlarının sınırlandırılması, başvuru süreçlerinin hızlandırılması ve aile birleşimi şartlarının sıkılaştırılmasını öngörüyor. Hükümet ise düzenlemelerin ülkeye yönelen sığınma başvurularındaki artışa karşı daha sürdürülebilir bir sistem kurmak için gerekli olduğunu savunuyor. Ancak yasa tasarısı insan haklarına aykırı olduğunu ve sığınmacıların yaşam koşullarını daha da zorlaştıracağı için tepkilere yol açıyor. Yasa tasarısı önümüzdeki hafta Hollanda parlamentosunda da görüşülecek.
Almanya'da Türklerin en yoğun yaşadığı eyalet olan Kuzey Ren-Vestfalya'da seçim heyecanı yaşanıyor. Bürger İnisiyatif Partisi üyesi Büşranur Çetin yoğunlukla göçmenlerin yaşadığı Solingen'de belediye başkanlığına aday oldu.
Almanya'da Türkiye kökenli vatandaşların en yoğun yaşadığı eyalet olan Kuzey Ren-Vestfalya'da on dört Eylül'de yapılacak seçimlerin heyecanı yaşanıyor. Siyasi partiler seçim çalışmalarını tüm hızıyla sürdürürken Türkiye kökenli adaylar da yoğun bir kampanya süreci yürütüyor. Türkiye kökenli adaylardan pedagog Büşranur Çetin, Solingen Belediye Başkanlığı için seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Temsil edilmeyenlerin sesi olmak istiyorum. Gençlerin pozitif enerjisini siyasete yaymak istiyorum ve kadınların özellikle kamusal alanlarda ve karar alma süreçlerinde daha fazla yer almaları için bu, yani bu yola çıktım.
Bürger İnisiyatif Partisi üyesi Büşranur Çetin, Almanya tarihinin en genç göçmen kökenli başörtülü belediye başkanı olarak tarihe geçti. Büşranur Çetin seçilmesi halinde Solingen'i Solingenlilerle birlikte yöneteceğini ifade ediyor.
Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Çok pozitif, olumlu tepkiler alıyoruz e, halk tarafından ve bu bizi bayağı bir mutlu ediyor, bayağı bir motive ediyor. Gençlerin sesi olmak istiyorum. Gençlerin enerjisini siyasete taşımak istiyorum. Genel olarak çok olumlu tepkiler aldım. Özellikle gençler tarafından ve kadınlar tarafından bayağı bir destek gördüm ve bu bana bayağı bir motive oldu.
Solingen'de doğup büyüyen ve eğitim hayatını bu şehirde sürdüren Çetin, gençlerin ve kadınların önünü açabilmek için aday oldum dedi.
Bence kesinlikle bir avantaj olacaktır. Çünkü ben bu toplum içinde büyüdüm, zorluklarını bizzat yaşadım. Alman kültüründe büyüdüm, Alman toplumun içerisinde doğdum, büyüdüm. Ama ailem göçmen kökenli olduğu için her iki kültürün de sorunlarını biliyorum ve bu benim için kesinlikle bir avantaj olacağını düşünüyorum.
İngiltere'nin başkenti Londra'da tren ve metro çalışanları maaşlarında ve iş koşullarında iyileştirme talebiyle greve gitti. Grev nedeniyle Londra'da ulaşımda büyük aksamalar yaşandı. Londra sakinleri işe ve okula gitmek için alternatif ulaşım araçlarını ve bisiklete binmeyi tercih etti.
İngiltere'nin başkenti Londra'da tren ve metro çalışanları maaş artışı ve iş koşullarının iyileştirilmesi için greve gitti. on bin tren ve metro çalışanının katıldığı grev Londra genelinde ulaşımda ciddi aksamalara yol açtı. Grev nedeniyle sekiz on bir Eylül tarihleri arasında tren ve metro hatlarının büyük bölümü kapalı kalacak. Grevin ilk gününde Londra metrosunun neredeyse tamamı durdu. Alternatif ulaşım araçları olan otobüslerde yoğunluk yaşandı. Londralıların büyük kısmı grevden etkilenmemek için bisikletlerini kullandı. Yolcuların grev süresince güncel ulaşım bilgilerini Londra Belediyesi Ulaşım Kurumu'nun internet sitesinden takip etmeleri ve alternatif ulaşım planları yapmaları öneriliyor. Grev nedeniyle ekonomik kaybın iki yüz otuz milyon sterlini aşması beklenirken sendika ile Londra Belediyesi arasında görüşmeler devam ediyor. İngiltere'de Demiryolu Taşımacılık Sendikası çalışanlarının maaşlarına yüzde on zam yapılması ve mevcut otuz beş saatlik haftalık çalışma süresinin otuz iki saate düşürülmesini talep ediyor. Ancak Londra Belediyesi Ulaşım Kurumu bu talebi reddederek yüzde üç virgül dörtlük bir maaş artışı teklif etti.
Türkiye'nin yerli ve milli gururu TOGG, Almanya'daki Uluslararası Münih Otomobil Fuarı'nda iki modeliyle dünya sahnesinde yerini aldı. T on X modeli Avrupa pazarına ilk kez açılırken yeni sedan T on F özel Mardin rengiyle büyük beğeni topladı.
Yerli ve milli gururumuz TOGG Almanya'da sahneye çıktı. Türkiye'nin elektrikli otomobil dönüşümünde öncü markası olan yerli ve milli otomobilimiz TOGG Avrupa serüvenine Almanya'da başladı. Dünyanın en büyük otomobil fuarlarından biri olan Uluslararası Münih Otomobil Fuarı'nda Türkiye rüzgarı esiyor. Avrupalı ve uzak doğulu dev otomobil üreticilerinin yeni modellerini tanıttığı fuarda TOGG da iki modeliyle dünya sahnesinde yerini aldı. Türkiye'de yolları çıktığı günden bu yana büyük ilgi gören T on X ilk kez yurt dışına ihraç edilerek Münih'te sergilendi. Ayrıca markanın yeni sedan modeli T on F'de ilk kez görücüye çıktı. T on F'nin özel Mardin rengi de ziyaretçilerden tam not aldı. Fuarda T on X modelinin Avrupa siparişlerinin açılması ve fiyatlarının netleşmesi bekleniyor. Almanya'da yaşayan üç milyondan fazla gurbetçi Türk vatandaşının TOGG'a büyük ilgi göstermesi ve yoğun sipariş vermesi öngörülüyor. Merakla beklenen T on F'nin Türkiye satışlarının ise fuarın ardından başlaması planlanıyor. Münih'te Türkiye damgası yalnızca TOGG'la sınırlı değil. iki bin yirmi altı yılında Bursa'da üretimine başlanması planlanan Renault Clio da fuarda tanıtıldı. Öte yandan Hyundai, İzmit fabrikasında üretilecek tamamen elektrikli yeni modeliyle sahne aldı. Hyundai'nin İzmit tesisi markanın dünyadaki beş elektrikli araç üretim merkezlerinden biri olacak.
Hırvatistan'da açılan Ayasofya fotoğrafları sergisi Ayasofya'nın eşsiz tarihini ve sanatını gözler önüne seriyor. Türkiye ile Hırvatistan'ın kültürel işbirliğiyle gerçekleşen bu sergi, insanlığın ortak mirası olan Ayasofya'nın büyüklüğünü ve manevi değerini sanatla yansıtıyor.
Hırvatistan'da tarihten sanata uzanan Ayasofya fotoğrafları sergisi açıldı. Sisak kentindeki Recep Tayyip Erdoğan İslam Kültür Merkezi'nde açılan sergide fotoğraf sanatçıları İzzet Keribar ve Mehmet Özçay'ın eserlerinden oluşan Ayasofya fotoğrafları sergilendi. Ayasofya'nın ışığında kültürel köprüler kuran bu eserler, ziyaretçilerini Ayasofya'nın ruhunu yansıtan karelerle estetik ve manevi bir yolculuğa çıkardı. Sergiyi Türkiye'nin Zagreb Büyükelçiliği, Zagreb Yunus Emre Enstitüsü ve Hırvatistan İslam Birliği ortaklaşa organize etti. Serginin açılışına Türkiye'nin Zagreb Büyükelçisi Nurdan Erpulat Altuntaş, Hırvatistan İslam Birliği Başkanı Aziz Hasanovic'in yanı sıra yerel yetkililerle çok sayıda davetli katıldı. Fotoğraf sergisinde Keribar ve Özçay'ın objektiflerinden Ayasofya'nın tarihi ve estetik değerini yansıtan eserler ziyaretçilerle buluştu. Ayasofya'yı Kebir Camii Şerif'in dış ve iç mekanından detayların yer aldığı otuz fotoğraf sergiye katılanların beğenisini kazandı. Serginin açılış konuşmasını Zagreb Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Fuat Korkmaz yaptı. Korkmaz konuşmasında Ayasofya'nın insanlığın ortak değeri olduğunu kaydederek sanat yoluyla yapının büyüklüğüne ve manevi değerine tanıklık ettiklerini ifade etti.
Türkiye Maarif Vakfı Somali'deki üç kampüsüyle çok dilli ve nitelikli eğitim sunarak binin üzerinde mezun verdi. Vakıf, erdemli bireyler yetiştirerek ülkede tersine beyin göçüne katkı sağlıyor. Mezunlar bakanlıktan meclise birçok alanda Somali'nin kalkınmasına öncülük ediyor.
Türkiye Maarif Vakfı Somali'de eğitime yön veriyor, geleceğin nesillerini yetiştiriyor. Ülkede Kasım iki bin altıdan bu yana binin üzerinde mezun veren Maarif okulları çok dilli ve nitelikli eğitimiyle tersine beyin göçüne katkı sağlıyor. Türkiye Maarif Vakfı, Somali'nin başkenti Mogadişu ve Hargeisa'daki üç kampüsüyle uluslararası eğitim veriyor. Vakfın Somali ülke temsilcisi Selçuk Baş, okulun faaliyetleriyle ilgili bilgi verdi. Hedefimiz erdemli insan yetiştirmek dedi.
Hedefi erdemli insan yetiştirmek olan Türkiye Maarif Vakfımız e, okul öncesinden e, yüksek öğretime, E, mesleki eğitimden e, yurt hizmetlerine kadar tüm kademelerde kendine özgü programlarıyla, e, kitaplarıyla, materyalleriyle elli beş ülkede beş yüz on yedi eğitim kurumu altmış sekiz binden fazla öğrencisiyle eğitim faaliyetleri yürütmektedir. Bunun yanı sıra üniversitelerde Türkiye Araştırmalar Merkezi ile Türk dilini ve Türk kültürünü aktarmakta. Somali'de de iki bin on altı yılında Somali Federal Cumhuriyeti'nde eğitim faaliyetlerine başlamış. Mogadişu'da iki kampüsü, toplamda üç kampüsüyle sekiz yüze yakın öğrencisiyle eğitim faaliyetleri yürütmektedir.
Vakfın mezun verdiği öğrenciler hakkında da konuşan Baş, bakandan milletvekillerine birçok sektörde Türkiye mezunu arkadaşlarımız var diye konuştu.
Binden fazla öğrencimiz mezun olmuştur. Bu öğrencilerimizin yüzde sekseni Türkiye'de üniversite eğitim hayatlarına devam etmişlerdir. Ve akabinde de eğitim hayatları bittikten sonra kendi ülkelerine dönmüşlerdir. Burada e, Türkiye'de üniversite okuyan, eğitimini devam ettirip buraya Somali'ye dönen bakandan tutun milletvekillerine birçok sektörde Türkiye mezunu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bulunmaktadır. Onlarla da ilişkilerimiz çok iyidir ve bu kişiler Somali'nin gelecek nesillerini, geleceğini yetiştiren, aynı zamanda yöneten kişilerdir.
Vakfın Somali Okulu İnsan Kaynakları ve Dış İlişkiler Müdürü Mahmut Muhammed Şeyh Ali de ülkemizi imrenilecek hale getirmek niyetindeyiz dedi. Maarif okulları sayesinde Somali'nin tersine beyin göçü yaşadığını söyledi.
Biz hem gelenek hem e, model e, eğitimi yani bir arada bulunduruyoruz. Öğrencilerimiz hem ulusal hem uluslararası tercihini yapabiliyorlar.
Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize avrupahaber et a t v avrupa nokta t v adresinden ve ekrandaki sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.